Hepinize <clears throat> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine gelen güncellemeye bakacağız. Ee, yani ben bakamadım. Çünkü <laughs> yani yani biliyordum gerçi P R P K X'den bakmıştım da ya üşeniyordum, o yüzden yapamadım. Ve bugün matematik sınavı olduğumuz için <clears throat> e, içim çok güzel geçti yani. Gerçi çok güzel geçti. O yüzden P K X'i güncelleyeceğim. Yoksa P K, e, matematik sınavım kötü geçseydi yok. Yani istifa edebilirdim. Neyse. Şimdi girelim P K X'e. Ben çok merak ediyorum güncellemeyi. Ben gerçi hiç bakmadım. Biraz P K X'den bak, ay P R P K X'den bakacağım. Ee, ne gibi şeyler gelmiş diye sonra bakarız ama şu an değil. <laughs> Neyse. İlla P K, P R P K X'den bakmak zorunda değilim. Neyse, boş verin. Şimdi ilk olarak ben bir mağazaya girmek istiyorum. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ben evet. Şimdi evet. Şimdi mağaza açılmış arkadaşlar. Mağazada böyle şeyler var arkadaşlar. Ben şimdilik şunu almak istiyorum. Yani inşallah güncellemesi çıkar yani. Dedim ve çıktı. Evet. <clears throat> Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü çok güzel şeyler gelmiş. İlk olarak şöyle bir kıyafet gelmiş. Ben bunu çok merak ediyorum. Böyle bir küpe gelmiş. Böyle bir alt. Ben sallanan her şeyi çok seviyorum. Yani kombinime uydu sanki sanki. Yani ben beğenmedim. Ya, e, terlik midir artık nedir? Onu da beğenmedim. Bu ne? E, bu da alnımızda, evet. Bu Hind'e benziyor. Neyse. Böyle bir saç var. Beğendim burada. Yani erkeklere bana göre değil de. <laughs> İlk defa güzel bir saç geldi. Neyse. Böyle bir tişört. Ay, tişört mü diyeyim artık, böyle bıçak falan var işte. Neyse, böyle bir tatlı görünüyor ya. Ben bunu giyebilirim. Böyle bir hayır ha, ha, hal var. Sonrasında hmm, pet yani evcil hayvanlar gelmiş. Benim burcum akrep bu arada. Gördüğünüz gibi bu <laughs> Altın akrep tövbe bismillah. Ben hiç akrep görmedim. Yani görmüş olabilirim de hatırlamıyorum. Bir sürü şey gelmiş yani ben bunları almak istiyorum. <laughs> Ne kadar saçma olsa bile ben <clears throat> sesimde bir sorun var nedense. Gördüğünüz bir sesim bir çarpılıyor. Neyse. <clears throat> Neyse. <clears throat> Sesim artık istifa edecek ya. Neyse. Başka. <clears throat> Allah'ım Allah. Ya ben şunu almak istiyorum ya. No. Ya bunları ben hala almadım. Şunu. Ve almak istiyorum. Evet, ben bundan bir şey, buradan bir şey almak istiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musunuz? Ben şunu istiyorum. Evet, ben bunu istiyorum arkadaşlar. <laughs> Ben bunların hepsini alacağım. Şimdi ilk olarak bunu bir alalım. <clears throat> Hepsini almayacağım. Aa, hepsini almayacağım ben ya. <clears throat> Şunu çok tatlı göründüğü için sırf, yani sırf tatlı göründüğü için alıyorum ben. Diğerini almayacağım. Gerek yok yani diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi buraya gelelim. Kostüm gelmemiş galiba. Hmm. Artık bunların değerleri falan kalmadı yani. Değerli falan değiller. Bin yıldır oradalar yani. Bende beş yüz tane var. Ve bir daha getirdiler. Üstüne üstüne. Bir şey değil mi? Burası bayağı arttı yani. Var mıydı be? Ya bakar mısınız? Burada bir sürü şey geliyor ya. Keşke bende de olsa ya. Neyse. <clears throat> Boş yapmadan güzel bir dans yapalım şöyle. Şimdi biraz etrafı gözetleyeceğim. Gözet. Yani bakacağız. Nasıl diyeyim artık. İlk önce sabitleyeyim. Aha, bayağı aydınlık ya. Bir şey diyeyim mi? Bu güncelleme ben çok sevdim. Çünkü hava çok güzel. Miko. Ya bak, ben admine söylüyorum. Eskiden burada böyle geçitler falan vardı. Ama artık yok, daha kötü. Ben hiç uğraşamıyorum böyle eve gidene kadar ya. Ben direkt evime gitmek istiyorum böyle. Daha iyiydi önceden ya. Bir de önceden ortada ışık var. Deniz mi denir artık? Hayır. Artık deniz mi denir bilmiyorum ama onun oda mıydı gibi bir şey yani. Ben o zamanlar oynuyordum burada P K X'de. Ama karakterim ayrı bir güzeldi. <laughs> Neyse. Ee, burada böyle Mısır güncellemesine bak. Neyse. Burada bir hmm. Aa, aa bilmiyordum burada. Hmm. Hmm. Saniyeler, saniye son birkaç saniye sonra geliyor işte. Bakalım yeni balık gelmiş mi? Ona bir bakacağım. Yani ben bilmiyorum gerçi. Şimdi ne yapacağımı hatırlamıyorum. Hem doğru. Bu yani bu geldiğinden beri yani geldiğinden beri hiç oynamıyorum yani. Yani sadece geldiğinde oynamıştım o kadar. Ha ben bunda çok iyiyim burada. Ah. Evet aldım. Of aman boş verin ya. Ben şu an balık tutmak istemiyorum. <coughs> Çok yaşa. Neyse. Bir daha düştüm. Oo, her geldiğinde para artıyor galiba. İlk geldiğinde yüz yirmi idi. Şimdi yüz seksen oldu. Oo, burada da var. Aa, çok iyi bu arada. Ben çok beğendim. Aa, ya. Aa, kafama düştü. Bayıldım lan. Aha, hediye. yüz yirmi T L çıktı ya. <clears throat> Sesim haberi değişiyor burada. Çarpılıyor yani. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Hasta değilim ama sesimde bir sorunlar çıkıyor nedense. Hı? Gözden geçimi iki bin yirmi beş. Hazır mısın? iki bin yirmi beş mi? Bu yıl P K X D'ye girdiniz. beş yüz otuz yedi kere P K X D'ye mi girdim? Ne oldu? Aa, aa. Çok iyi. Hmm. Oyun gibi duruyor burada. Ne çıktı? Aa, burada. Ha, çok iyi. <clears throat> Beğendim bu arada ben. <coughs> Ee, güzel. Bakın oyun da gelmiş. <coughs> Sesim Evrimleşiyor. Arkadaşlar ilaç saati falan diyor da ilacım falan yok burada. Ya ben önceden kalmış olsaydı. Bu ne? Ay ben buraya değil de. Ha bu ışık. Ben de var burada. Ha, takılı kaldım sandım. Buralar da böyle falan işte bayağı güzeldi. Yani bence etraf çok güzel süslenmiş. Yani güzel tasarlamışlar. Şimdi arkadaşlar ben bir Nimda'ya bakacağım. Admin her zamanki gibi mutlu. Evet, Nimda. Ne sıcak. Tek istediğim gölge ve serin ve serin bir suydu. Ama bu havada ancak bir serap olabilir. Serap ne be? Allah Allah. Aa bu ne? Bulaba benziyor. Merhaba, benim, beni yedi gün üst üste bulursan ebedi dostluk sözü, sözü veriyorum. Ve hatta belki biraz sihirli sır. Her yeni günde güçlerimi bir parça daha geri kazanıyorum. Böyle devam et. İşte bugün ödülü hepsini aynı yerde harcama. Aa para verdi. On param oldu beş yüz tane ya. Çok iyi. Şimdi bir sürü çıkartma geldi. Ben bu çıkartmaları alacağım. Pasif hmm, maç gibi bir şey. Takım çalışması. Hmm, ondan ondan geldi. Az önce konuştuğum şeyden geldi galiba. Galiba. <clears throat> Şimdi burada da var. <clears throat> Ne P K X'deki Oasis iki bin yirmi altı etkinliğine katıldım. Lambanın cini. Ha. Hindistan cevizi ağacım bana ne getiriyorsun? Bir Hindistan cevizi ağacına bir kez vuruldum. Ha, anladım. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi beyin admine bakalım. Admin ne diyor? Aman tanrım ne sıcak. Eyvah sizi göremedim. Pek ne? Neyse. P K X D'ye hoş geldiniz. Buraya gel. Buraya gel. Buralarda hiç lamba gördün mü? Gördüm işte. Amca. Amca yokmuş. Maya. Bak Maya. Baya Maya. Ay tövbe bismillah. Türkçem bozuldu. <clears throat> Şimdi biraz biraz daha gezelim. Yani yeterince <clears throat> geç, gezdiğimizi düşünüyorum. Yani bir şey değiştiğini çok göremedim. Şu ceviz ağaçlarından bir daha alacağım. Bakalım. <coughs> Bakalım hediye mi çıkacak? Sadece... Aa, abi yine kafamı uçtu be. Ah kafam.
Bir şey çıkmadı bundan. Bundan hediye çıksın Allah'ım. Ya hediye çıkmadı bundan. Ağlayacağım. E bundan da hiçbir şey çıkmadı ya. Aha hediye. Wow. Para para. Neyse. <clears throat> Şu <clears throat> nasıl derler bilmiyorum. Yani mağara mı diyeyim ne diyeyim işte. Ee, burada bir mangal yakmış galiba. Hemen çantamıza koyalım. Hamak. Aha çiçek. Aa, bir dakika. Pipet mi? Ay pet mi verdi bana mı öyle? Ya keşke hemen toplu, toplu bir şey. Şu mu geldi ya? Dostum Leopold nerede geldi bana? Burada bir şey gelmiş. Yani burada yok. <clears throat> Evet burada yok. Hmm, yani burada olur mu bilmiyorum. Ha, bu. Bakacağım hemen. Böyle bir pet arkadaşlar. Ben çok beğendim. Tatlış bir pet. <clears throat> Yani güzel bir petti. Ben bunu çok beğendim. Yani alın bence. Allah Allah. Ben aldım diye mi oluyor kız? Aha burada bir, bir dakika. Hadi hadi. Valla ben para bağımlısı oldum herhalde. Bak. Hadi. Ama bu sefer iki yüz geldi. Az önce de iki yüz gelmişti fark ettim. Şunu da alalım. Ya bak bu istifa etti ya. Geberdi o. Bundan da bir şey çıkmadı. Flicker mı? Ay Flicker nerede? Bu ne? Neyse artık adını hatırlamıyorum. Çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar yeni gelen bir evin içine bakalım. Ben merak ettim. Yeni evimizin girişi böyleymiş. <clears throat> Odalara bakalım. Odalarda böyle işte. Birinci oda böyle. İkinci odaya bakalım. İkinci odada çok bir şey yok. Yani ne olmasını bekliyorum. Aa, alt katlı. Böyle alt katı da böyle. Yani ben çok beğendim.
Ama yani biraz daha yüksek, yani iki katlı falan olsaymış. Katlı üst katı falan olsaymış. Yani güzel olabilirmiş. <clears throat> Şu hayvan geldi dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Ee, niye çıkartabilirim? Şunu çıkartayım. Ben bu bisikleti bir aralar çok kullanıyordum. Bak be. Şimdi ben <clears throat> ne yapsam? Yani e, buraya baksam mı ya? Bence gerek yok diye düşünüyorum ama. Bence gerek yok ya. Şu yukarı çıkalım biz. Dur. Şuradan çıkalım. Ha, şuraya gidelim arkadaşlar. Merak ettim orayı. Bir şeyler var. Zaten ilk gözüme çarp oyuna ilk girdiğimde o gözüme çarptı nedense. Şimdi buraya fırlayacağız. Aa, sürpriz kutu. Ben bir fotoğraf çekeceğim hatıra kalsın diye. Ayrıca ben kısa kısa kollu falan giyineceğim. Çünkü e, hani Mısır gibi bir yerde olduğumuz için, yani sıcak bir yerde olduğumuz için kısa kollu <clears throat> bir şeyler giyineceğim. Şimdi üst olarak kısa kollu <laughs> kısa kol bir şey giyeceğim. Ee, ne giyinebilirim? Ne giyinebilirim? Ne giyinebilirim? Hmm, şurada yine aldığım bir şeyler var gerçi de. Ya ben şunu giyineceğim arkadaşlar. Nerede bilmiyorum ama. Ay bu değil arkadaşlar. Ee, heh, bu arkadaşlar. Ve ben bunun altını giyineyim. Üstüme de <clears throat> şunu giyineceğim. Ben bunu giymek istiyorum arkadaşlar. Başka ne giyinebilirim ki yani, ben bunu çok seviyorum. Sorgulamayın. Yok, çok kötü duruyor ya. <clears throat> Neyse, ben kararımı verdim. Ben kararımı cidden verdim, ben bunu giyeceğim. Cidden vallahi. Şimdi altıma da onu giyeceğim, şunu. Yakıştı mı ya? Yok, yakışmadı sanki. Hmm, altıma da bunu giymek istiyorum. Ee, Buradan da <clears throat> deri. Şunu giyeceğim. Giyeceğim. Tövbe bismillah. Hmm, kulaklık, kulaklık olarak da bunu takacağım. Şapka takacağım. Böyle. Aa şey gitti ya. Aa, bir dakika, ben şeyle karıştırmışım ya. Neyse bundan bunu takayım ya. Bir şey olmaz. Ee, ayakkabı kaldı. Şimdi ayakkabı. Ayakkabı hiç karar vermedim gerçi ama büyük ihtimal bunu giyeceğim. Yani başka ayakkabı yok, bunu giyeceğim. Ee, çanta olarak çanta olarak da ben hep bunu takıyorum biliyor musunuz? Yani aa bu ne ara geldi be? Ha, gördüm gerçi. Ben o bunu takmak istiyorum ya. Ee, başka ne yapılır? Ya ben bir saçlara bakacağım ya. Saç. Evet, ben <clears throat> bunu takacağım. Yani anladınız. Takacağım değil de. Böyle oldu kombin. Şimdi e, <laughs> şimdi bir fotoğraf çekeceğim. Şöyle bir hmm, ne takabilirim? Ay koy çıkartma koyabilirim. Ee, şöyle buraya da bir bir şey koyacağım. Böyle oldu. Hmm, buraya yok. Fetiş midir artık onu takmayacağım. Ama açıldı neyse. Bunları satın alıyorum. Takıma paylaş diyorum ve bitti. Paylaş artık. İnşallah bug olmaz bu arada. Bug'dan nefret ediyorum. Nasıl oldu ya? Heh, oldu. Şimdi ee, buna ben bir kalpliyim. Neden kalpliyim? Hep kalpsiz söylüyor. Hiç kimse kalplemiyor.
Neyse bir şey olmaz. Kabul etsinler. Öyle olsun. Burada sihirli kutu, ha, sihirli kutu nereye koydum? Ee, hı. Evet, paramızı da aldık. İnelim. Şu yukarı katta da bir şeyler var. Evet. İnelim artık. Bu ne? Aa, bakın. <laughs> Ha, çok iyi olmuş. Buradan ben burayı çok seviyorum ya. <laughs> Hmm. Şimdi ben bir şu ortaya ışınlanayım. Şimdi arkadaşlar ben şu oyuna gireceğim. Bence bu oyun böyle ıı, korkutucu bir şey olacağını, yani canavar falan var herhalde. Önceden bir laboratuvar var işte, canavar falan bizi ko... Evet, doğru bilmişim. Böyle bir aa evet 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 böyle bir şey gelmişti. Şimdi ben dans edeceğim. Böyle şöyle bir fotoğraf alalım. Ben buradan gideceğim. Güzel kuvvet. Yani ben hep buradan gidiyorum gerçi. Şimdi burada e, evet e, bir şey bulacağız ama adını bilmiyorum. Evet, Firavun gelirse tabuda saklanacakmışız. Yani buradan geldiklerine göre burada bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ee, şimdi ben şuradan... <gasps> İki dakikada eğlenir mi? Ayrıca ben hiç görmedim ya. Çık çık. Neyse, bedava beleş yani beleş. Beleşi bulduk para. Ya oğlum taktım pet ya. Şöyle iki elmasımızı alalım. Günlükleri de Evet. Böyle oldu. Arkadaşlar e, yine oyunu sadece gösterdim. Oyunu bence çok gerek yok hem. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olun ve inşallah kreatör olun. Ne zaman kreatör olacağım hala bir fikrim yok. Görüşürüz. Bay bay.